Alınan bir e, istasyon modellerinden bir tanesi. Mesela örnek gösterecek olursak sol taraftaki meteorolojinin istemiş olduğu bir istasyon, sağ tarafta benim e, Çanakkale'de kurmuş olduğum istasyonun bir modellemesini de görebiliyoruz. E, V bir ve V iki olarak adlettirdiğimiz e, kısımlar anemometreler V olarak e, adlediliyor. E, yön sensörlerinde de D olarak e, konumlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi en üst noktada altmış metrede iki anemometre, kırk beş metrede ve otuz metrede ikinci anemometreler olmak kaydıyla dört anemometre ile e, bir ölçüm istasyonunu kurmuşuz. E, şimdi tabii ki istasyon yerinin ölçümünün seçilmesi çok çok önemli. E, çünkü e, buradaki ölçüm daha sonraki etaplarda yapacağımız e, yatırımı çok e, kötü de yapabiliyor, iyi de yapabiliyor. Ondan dolayı e, bundan dolayı yer önemli. E, çok pardon, bir su içeyim. Şimdi en ideal e, ölçüm seviyesine bakacak olursak e, bence eğer düzgün bir ölçüm istasyonu kuruyor isek seçilecek olan, o sahada kullanılacak olan türbinin hub height boyutunda bir ölçüm yapmak en ideal noktadır. Çünkü bu yapılacak olan e, analiz kısmında eğer altmış metrelik bir ölçüm istasyonu seçmişseniz bunu seksen metreye çıkartırken veya doksan metreye çıkartırken bir belirsizlik ortaya çıkacaktır. E, bu belirsizliği hem gideririz, net bir enerji analizinde e, biz faydalanırız, e, hem de e, optimum noktadaki rüzgar verimini orada görmüş oluruz. Ha, tabii ki bunu e, hub height seviyesinde de yapabiliriz ama bazı literatürlere göre de bakar, bakacak olursak en top e, kanat seviyesine, yani o rotor çapının e, süpürdüğü alana kadar ölçüm yapmak en ideali diye söyleniyor. Tabii ki buna baktığımız zaman yüz elli metrelere çıkıyor. E, haliyle e, bunlar her biri para yatırım aşamasında altmış metrelik bir ölçüm istasyonu en az yirmi yirmi beş bin eurolarda, seksen metreliğe baktığımızda da otuz otuz beş bin euro mertebelerine çıktığında yüz elli bin euro şey yüz elli metrelik bir e, direkte haliyle elli altmış bin euroları geçecektir. E, bunun daha yarışması var. Daha yarışmaya katılmadan böyle bir paranın harcanması ne kadar doğru olur? Açıkçası e, Vallahi e, birazcık kafaları karıştırıyor diyebilirim. E, şimdi burada topraktan ve yıldırımdan korumayı zaten e, bahsetmiştik. E, önemli bir nokta. Eğer e, burada topraklama ve yıldırımdan koruma sistemlerini düzgün yapmadığınız takdirde e, ölçüm istasyonuna her yıldırım vurduğunda içerideki data logger veya da anemometreler her seferinde e, bozulacaktır. Ondan dolayı alt tarafta yapılacak olan e, topraklama sisteminin iyi olması gerekiyor. Omaj olarak tabii ki e, on omu e, yakalayabilecek e, şekilde de yaparsak en sağlıklı sistem olacaktır. Şimdi veri kayıplarına bakacağım, e, bakacak olursak ölçüm direğine yıldırım düşmesi. Bu istenmeyen noktalardan bir tanesi ama maalesef e, olağan bir durum. Ölçüm direğinin güneş enerji panelinin hasar görmesi. Gördüğü anda belli bir gün çalışacaktır. Ondan sonra kendini yenileyemeyeceği için orada bir e, veri kaybına kadar artık e, gidecek noktalar var. Akünün boşalması, G S M modülün bozulması, e, bu çok fazla veri kaybına sebebiyet vermeyebilir e, ama iş gücü kaybına sebebiyet verir. Çünkü uzaktan bağlanıp veriyi aktarmak varken G S M modüle bağlanamadığınız noktada yerinde gidip e, data logger'ın içerisindeki verileri de alabilirsiniz zaten. E, hız ve yön sensörlerinin arızalanması. Bu aslına bakarsanız en önemli noktalardan bir tanesi. E, donma olabilir. Bu da e, sıkıntılardan bir tanesi. Çünkü bizim ana noktada V bir ve V ikinin aynı noktaya koyma sebeplerimizden bir tanesi de bu. E, çünkü bir tanesi arızalandığı zaman diğer data setinden ben bunu veya buradan da bunu e, birbirlerini korelasyon yapabilirim. E, eğer yapmazsam bu sefer ortalama hızım düşecek. Bu rüzgarı da yanlış okuduğum anlamına gelecek. Türbin kısmına geldiğimizde türbin seçerken biliyorsunuz türbinler de kendi aralarında e, dereceleri var. İşte class, class, class bir, class iki, class üç. E şimdi class iki seçecekken class üç seçersek e, orada türbinin e, performansı e, değişecek. on birim alırken beş birimlere düşecek. Ondan dolayı buradaki veri kayıplarının giderilmesi çok çok önemli arkadaşlar. Evet, e, ülkemizde zaten e, bununla alakalı bir e, yönetmelik var. E, E P D K zaten herhangi bir yarışma yaptığında artık e, hiçbir şekilde ölçüm yapmadan başvuru kabul etmiyor.
Zaten e, bence ölçüm yapılmadan bir e, rüzgar yapılmamalı. Yani rüzgar santralinde oradaki ortalama rüzgar hızını veyahut da oradaki e, hakim rüzgar yönünü bilmiyorsanız zaten hiçbir şey yapmayın. Daha iyi. Cebinizden boşu boşuna para çıkmış olacaktır. E, burada da zaten e, meteoroloji işlerinin e, belirlediği bazı kural ve kaideler var. Bu kural ve kaidelerde e, biraz açacak olursam e, ilk önce rüzgar ölçüm istasyonu kurulması isteniyor. E, kurulduktan sonra tabii ki birçok belge var. Bu belgeler işte kira sözleşmesidir, e, kalibrasyon raporlarıdır, oradaki kurulum raporlarıdır. E, birçok belge ve bilgiyle e, müracaat ediyorsunuz. E, onlar e, geliyorlar, yerinde kontrol ediyorlar. E, gerçekten orada bir e, ölçüm istasyonu kuruluyor mu, kurulmuyor mu? E, onun teyidini aldıktan sonra ek A'daki görmüş olduğunuz başvuru formunu imzalayıp e, bize veriyorlar. Bu bizim için bir yıllık e, yapılacak olan ölçümün başlangıç noktası oluyor arkadaşlar. E, tabii ki bu e, bazı suistimallere de e, sebebiyet verdi. Bunu onaylatıp oradan direği söküp başka yerde de tek tek farklı farklı noktalarda e, ölçüm yaptıkları için e, bunlar da bazı noktalarda atıyorum ikinci ay veya da üçüncü ayda telefon açıp biz gelip denetim yapacağız diyorlar. E, yerinde geliyorlar, tekrar bakıyorlar. E, bu onayı aldıktan sonra bu arada üç yüz altmış beş gün boyunca direkteki tüm dataları her gün göndermek zorundasınız. Onların teyidini yapıyorlar ona bak, e, aslına bakarsak. üç aylık e, gönderdikten sonra üç ay sonunda geliyor. Kontrol için data logger'dan veri alıyorlar. Onların kendi veri sistemiyle, yani bizim gönderdiğimiz veri sistemiyle karşılaştırıyorlar. Herhangi bir sapma varsa oradaki istasyonu iptal ediyorlar. Eğer yoksa tabii ki bu bir sene sonuna kadar devam ediyor. Bir sene sonunda e, başvuru yapıyorsunuz. Biz buradaki ölçümü bitiriyoruz. Gelin kontrol edin. O bir yıllık ölçümü data logger'dan çekiyorlar. Bizim vermiş olduğumuz data setiyle ve birçok istemiş oldukları veri setleriyle karşılaştırıyorlar. Eğer orada bir sıkıntı görmüyorlarsa ek B formundaki sonuç raporunu veriyorlar. Bu sonuç raporu bizim için bir e, ihaleye katılım vizesi gibi bir şey oluyor aslına bakarsanız. sekiz yıl boyunca ihaleye katılma hakkını e, orada ihaleye katılma hakkı kazanıyorsunuz. Onun üzerinde zaten istasyonun nerede kurulduğu, işte e, koordinatları, ortalama hızı, şiddeti ve e, hakim rüzgar yönünü gösteren bir e, rapor formatı. Bu E P D K'nın lisans başvurusundaki istenilen evraklardan sadece bir tanesi.
Şu ana kadar ölçüm nasıl yapılır onu göstermeye çalıştım. Bundan sonraki etapta da artık şeyi anlatalım. Yani bu verileri nasıl işliyoruz, nelere dikkat ediyoruz, veri analizi nasıl yapılacak, onunla devam edelim.
Ee, yine birkaç soru vardı Erman Bey. Ee, ben onları bir e, rüzgar ölçüm istasyonundan alınan veriler ne kadar zamanla e, ne kadar zamanlık oluyor?
Tabii ki.
Sağlıklı bir yatırım kararı için sürekli alınıyor benim bildiğim kadarıyla yani.
Yani İstasyonu kurduktan sonra tabii ki minimum bir yıl ölçüm zorunluluğu var. Ama eğer e, bir sıkıntınız yoksa minimum üç yıla kadar girmeniz lazım. Yani oradaki dört mevsimi farklı farklı yıllarda görmemiz lazım. Siz e, öyle bir e, zamanda kurmuşsunuzdur ki istasyonu çok verimli bir e, yıldır. İnanılmaz güzel geçer. Atıyorum ortalamalar dokuz metre bölülere kadar, dokuz metre bölü saniye hızlara kadar çıkıyordur. Ama bir sonraki sene ölçtüğünüzde yediye düşmüştür. Bunu tekrardan bir e, korelasyona soktuğumuzda üçüncü yılda da eğer bunu ortalamalara yakalıyorsa minimum üç yılda alınabilir. Ama en ideali on yıl üzeri otuz yıllık tabii ki yatırım kararlarını biraz sonra an, e, göstereceğimiz e, slaytlarda da göstereceğiz. Onda uzun dönem verilere artık e, ihtiyacımız oluyor. Kendi ölçmüş olduğunuz saha ile sizin ölçüm istasyonu verilerine en yakın noktada uzun dönem veri veren istasyonla korelasyon yapıp onu otuz yıllık, yirmi yıllık bir e, data setini haline getirip ondan sonra yatırım kararı veriyoruz aslına bakarsanız.
Peki bu ölçümlerde Erman Bey, yani bu e, bunca zamandır da ilgilendiğiniz bir konu olduğu için soruyorum. Yani sizin dikkatinizi çeken bir eksiklik ya da bunu bir yılda değil de daha kısa sürede çözümleyebilecek bir şey var mıdır? Yani bu konuda adım atılması gereken bir boşluk görüyor musunuz sizce?
Ya şimdi teknoloji olarak bakarsanız aslına bak e, çok iyiyiz, bir sıkıntı yok ama mevsimsel geçişler, yani e, orada sıkıntı olan mevsimsel geçişler. İşte bu iklim değişimleri olsun. Mesela e, ben Peşin projesi için iki bin sekizden e, iki bin on beşe kadar ölçüm aldım. iki bin on beşten sonra da türbin üzerinden veriler alıyorum. E, iki bin sekizden e, iki bin on üçe kadar neredeyse üç aşağı beş yukarı gitmiş, aynı seviyelerde, aynı mertebelerde. on üçten sonra bozulmaya başlandı. En düşük geçen noktalar bazen en top nokta oluyor. Mesela bu seneki Temmuz ayı on beş senenin en üstüne çıktı. Yani inanılmaz bir değişiklik var. Bir sapma olmaya başladı. Yani normalde Ekim ayı çok yavaş geçerdi veyahut da Nisan ayları yavaş geçerdi. Kaydığından dolayı daha yüksek geçmeye başladı. E, mesela Ağustos ayı çok tap yapardık. Şu anda düştü. Yani böyle değişkenlikler var. Bunu da önden kestiremeyeceğimiz için yani çok iyi bir e, algoritma yaratmamız lazım.
Evet.
O da e, yani <laughs> Allah'a şirk koşmak gibi bir şey yani.
Evet, evet.
Bilemiyorum yani onu nasıl değiştirebiliriz.
Doğru. Doğru. Belki hani maliyeti düşürme adına bir şeyler yapılabilir. Onu düşündüm bir de mesela. Ee, yani
Valla maliyet olarak e, ne olabilir? Yani bir yıllık ölçüm alınabilir. Şu anda e, bir sürü yaka yapıldı. Bir sürü işte üç bin megawatt, iki bin megawatt ihaleleri iptal oldu.
hı hı.
Oradaki alınan verilerde e, ki alan verileri insanlarla veyahut da oradaki şirketlerle görüşüp daha iyi bir data korelasyonu sağlayıp oradaki yatırımı daha optimal noktaya getirilebilir diye düşünüyorum. Çünkü
Yani orada iptalindeki sebep şey miydi? Ölçümle ilgili problemler miydi?
ölçümle ilgili bir problem yoktu. E, zamansal E P D K bir sene sonra yapacağım, bir sene sonra, bir sene sonra falan derken iptal edip e, orada kapasite artışına kadar döndürdü.
Evet. Evet. Evet.
E, orada benim dört tane saham vardı.
Hı.
Dört tane saha şu anda çöp oldu mesela. Kaç seneden beri duruyordu. Bu sene sondu. E, bu sene de yapamazsak zaten bir daha yapamayız. Şimdi ümidimiz depolama sistemleri çıkartmaya çalışıyorlar. İşte depolama e, taahhüdü verip e, depolama verilen taahhüt miktarı kadar artık onun oranı daha belli değil. Bire bir mi veya bire bir buçuk olabilir. Rüzgar veyahut da güneş ön lisansı e, vereceklerini söylediler ama e, orada da ölçüm istemediler. E, verilecek olan taahhüt önemli diyorlar ama e, birçok kişinin orada yapmış olduğu artık sahalar belli. Ölçümlemeler var zaten es, eskiden kalan. E, hepsi bir araya gelecek yine. Yine bir ölçme, değerlendirme olacak. Yine bir ihale sistemine dönecek. Yani başka çaresi yok maalesef. İnşallah her şey düzelir.
İnşallah.
<laughs>
Türbinlerinizde ultrasonik olanı kullanıyor musunuz? Yeni türbinlerde artık yaygınlaşmaya başladı diye biliyorum. Daha güvenilir veri sağladığı için tabii biraz daha maliyetli diye sormuş.
Tabii. Evet. Türbinlerde tabii ki üzerinde takılı olarak geliniyor. Ee, orada hem anemometremiz var, normal e, kap anemometre var, normal e, wind vane var. Ayrıyeten de ortada bir e, ultrasonik var. E, birbirlerini çek ediyorlar. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman birbirlerinden e, veri alarak yapıyorlar. Herhangi birinde bir sıkıntı olduğunda da güvenli moda geçerek e, ilerleyişi sağlıyor. Bu kullandığımız zaten e, ana temelde yav sistemini e, tetikliyor. Oradaki alınan rüzgar yönüne göre e, naselin pozisyonunu aldırmaya sağlayan bir veri sistemi, haberleşme sistemi de diyebiliriz. Ali Bey el kaldırıyor sanırım.
<clears throat> Ali Bey buyurun.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Ee, Erman Bey, öncelikle teşekkürler. Ee, emeğinize sağlık.
Rica ederim.
Eğitici ve güzel görsellerinizden dolayı daha böyle bir anlaşılır oldu. Ee, şimdi ben Ali Dağdelen, Erciyes Üniversitesi Enerji Sistemleri mezunuyum. iki bin yirmi iki Mart. Ee, aynı zamanda Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, sistemleri alanında yüksek lisansa başladım aynı kurumda.
Hayırlısı olsun.
Şimdi hocam teşekkürler. Bu ülkemizde yaygın olarak kullanılan e, rüzgar türbinleri özellikle sizin bulunduğunuz yerde daha çok. Şimdi kayıplar var illaki. Bu türbinlerin verimi yüzde otuz beşi geçemiyor. E, şimdi onshore e, değişiyor hocam.
Yerine göre değişiyor.
Bu e, onshore, yani offshore diye nitelendirdiğimiz deniz üstü türbinlerde e, sıfıra yakın pürüzsüzlük vardı ya.
Evet.
Yani bu e, bunun verimi ne oluyor? Yani kara tribünlerine göre daha mı verimli oluyor?
altmış altmış beşlere kadar çıkabildiğini e, duyduk. E, Ekim ayında ben Danimarka'da olacağım. E, bir offshore hem Vestas'ı ziyaret edeceğiz, hem D T O'yu ziyaret edeceğiz. Ayrıyeten de bir rüzgar santralini gezeceğiz. E, oradaki verileri alır, Eyüp Bey'le paylaşırım. Onlar da sizinle paylaşır. Ama e, normal bir onshore'dan e, daha fazla verim alabiliyoruz. E, Çeşme özeline bakarsak bizim santral kırk iki buçuk kırk üçlere kadar çıkan bir kapasite faktörü var.
Anladım hocam. Bir de bu deniz üstü olanlar, yani offshore olanların maliyeti daha mı yüksek?
Daha yüksek, evet. E, orada çünkü e, kullanılan ekipman farklılaşıyor, e, temel sistemleri farklılaşıyor, kablo sistemleri farklılaşıyor. Türbinin içerisindeki kullanılan e, ekipmanlar da korozyona e, daha dayanıklı olan e, tipler olduğu için çok daha e, maliyetli oluyor.
Anladım hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Türkiye'de e, yapmışlardı aslında bakarsanız iki iki buçuk sene öncesinde bir e, offshore Y K projesi e, çıkarıldı, çıktı, duyuruldu. Ama e, maliyetlerden dolayı verilen destek karşılamadığı için boşa çıktı. İnşallah bundan sonraki süreçte tekrar.
Kurulu da vardı değil mi hocam? Yanlış hatırlamıyorsam.
Türkiye'de sıfır. Şu anda kurulu gücümüz yok.
Öyle mi?
Yok.
Hmm. Ben şeyi yanlış gördük o zaman. Ee, yaklaşık sekiz dokuz ay önce santral alanınızda bir yıldırım düşmesi olayı yaşanmıştı. Bu olaydan ne kadar etkilendiniz diye Tuncay Bey sormuş.
<laughs> Ee, Allah'a çok şükür e, çok etkilenmedik. E, ama öncesindeki ilk iki bin on beş yılında santrali devreye aldığımızda bir e, yıldırım almıştık. E, oradaki e, üretimden kaynaklı bazı içerisinde partiküller oluşuyor. E, küçük küçük. Bunlar e, su drenaj kanallarını tıkamış. E, Yıldırım vurduğunda tabii ki içerideki su çıkamadığından, çıkamadığından dolayı orada yüksek ısıdan kaynaklı buharlaşamıyor, şey buharlaşıyor. Çıkamayacağı için de buhar patlatıyor. Orada bir kanadı e, kaybettik maalesef. E, yeni bir kanat e, süreci, üretim sürecine girdi. Orada yaklaşık e, yedi aylık bir, hatta yedi sekiz aylık bir kaybımız söz konusu. Ama bundan sonrakilerde herhangi bir sıkıntı olmadı. Her sene zaten e, kanatlarla alakalı hem inspectionlarımızı yapıyoruz, hem iç hem dış kontroller, e, paratonerlerin ölçümleri, I P S ölçümlerini yapıyoruz. E, şu ana kadar e, o kanat faciasından sonra başımıza bir şey gelmedi çok şükür.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Erman Bey, ara verebiliriz.
Tabii ki.
Canınız nasıl istiyorsa yani.
Yok.